Merhaba sevgili anneler ve babalar. Bu hafta sonu LGS, gelecek hafta sonunda YKS sınavı var. Çocuklarımız çok yoruldu artık. Bitsin değil mi? Çalıştılar, çalışmadılar, denemelere girdiler, girmek istemediler, evde çatışıldı, okulda çatışıldı, arkadaşlar birbiriyle yarıştı. Neler neler aklıma gelemeyecek bir sürü şey yaşadı çocuklarımız. Gerçekten çok yoruldular. Biz öğretmenler de yorulduk. Onların sorularını, sorunlarını çözmekten mahvolduk. De siz, asıl siz de çok yoruldunuz biliyorum. Lütfen bu sorunların üstesinden birlikte gelin. Onlara destek olun. Çabalarını görmezden gelmeyin. En önemlisi ne olursa olsun onlara her zaman onları çok sevdiğinizi ve seveceğinizi söyleyin. Sevgi bütün kapıları aşar arkadaşlar. Lütfen rahatlayın, rahatlatın. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Kocaman öpüyorum güzel çocuklarımı ve oğlumu.